Hayır arkadaşlar, hayır. Bu videoda yok. Bu videoda ırkçılığı bırakmanız için sizi teşvik edeceğim arkadaşlar. Annelere, babalara, YouTuber'ların yakınlarına söylüyorum arkadaşlar. Irkçılık dediğim YouTube ırkçılığı. Evet arkadaşlar. Yeni bulduğum bir şeyle YouTube ırkçılığını başlatıyorum. Aha buraya yazıyorum. Buraya yazıyorum. YouTube ırkçılığı yaşayan çok fazla YouTuber ve çocuk var. Çocuk YouTuber'lara destek olun arkadaşlar. Onların yok YouTuber'lık senin neyine, yok sen YouTuber olamazsın gibi şeylerden uzak tutun. Evet arkadaşlar, ben de bu şekilde şeylere çok maruz kaldığım için ben de diyorum ki ırkçılığa son. YouTube ırkçılığına son arkadaşlar. Ben bütün videolarımı sildim. Çok üzüldüm çünkü yeter artık dedim. Ama sonuna kadar sevenlerim için, sizin için savaşacağım arkadaşlar. Her gün yine video atmaya devam edeceğim. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Videolar gelecek. Siz de beğeneceksiniz. Abone olacaksınız. Ben de kanalı kapatmayacağım arkadaşlar. YouTube ırkçılığını karşı gelmenin en iyi yolu ne biliyor musunuz? Çocuklarınızı YouTube olmak istiyorsa onların yanında durmanız. Evet arkadaşlar, YouTube ırkçılığına son. Bu sözümle de bitiriyorum arkadaşlar. Her gün video atacağım. Sizi seviyorum. Görüşürüz.